Kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta hızlı yapı kapışmaları oynuyoruz. Yanında kim var?
Yeni skin yine EmirHanAgA var.
Evet arkadaşlar, benim skinim de güzel. Abim şimdi, abim kanalına da abone olmayı unutmayın yani.
Seninkini yapıyorum şu anda, bir dakika. Sen de aynı şekilde geç oraya.
İşte yüzü de şöyle gördüğünüz üzere. Hadi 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 hadi. Neyse.
F bir hangisiydi?
Abimin videosuyla izlersiniz arkadaşlar bu arada.
F bir hangisiydi?
Bir de Guya.
Tamam. Bana bak. Tamam, böyle güzel. Eline başka bir şey al. Çor, çor, torç al eline.
Bir saniye. Tam torcun şimdi.
Bana bak, bana bak. Bana baksana bir.
Bir saniye. Bir, iki.
Hello arkadaşlar, ben Emirhan. <laughs> Üzere. Hızlı yapı kapışmalarının ilk bölümünde beraberiz. Serimiz hayırlı olsun. Alkış sesi.
İlk video değil mi abi? Heh.
X. İlk seri.
Ee, arkadaşlar
İlk seri ilk video yani bu.
e, benim kanalımın linkini atar mısın abi?
Atarım.
Tamam, sen de benim kanalımın, yani sen de kendi kanalının linkini bana atarsan güzel olur.
Arkadaşlar burada yeni Burak'la ikimiz de aynı anda aynı skin yaptık. Şöyle göstereyim mesela. Bu benim skinim böyle.
Abi gösteriyorum şu anda skinini.
Suratı da. Suratını niye gör? Suratını şöyle işte.
Benimkini göster.
Burak'ınkini şey kanalına girip izle. Burak'ınki o böyle çok güzel.
Oh yeah!
O yüzden de bir etrafımı da bir kez.
Hı?
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Android, iOS veya Android cihaz olacak.
Yani istediğimiz şeyi yapacağız yani.
Evet.
Android olmayacak.
Android olabilir. Geç yerine.
Ama istediğimiz bir şey. P C de olabilir mesela.
Aynen o doğru. Geç yerine. Şimdi ben biraz uzaklaşıyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi şöyle başlayalım ya. Ya bu arada buranın ters duruyor tabletlere <laughs> götürüyor. Ben işte şu anda kırk iki geçiyor baş. Onda kaç süre ne kadar?
on sekiz kırk.
on ya on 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 sekiz kırk ne?
Ben de on sekiz kırk. Evet.
Başla o zaman direkt.
Ay bir saniye. Ay bak hani yer koyan.
ellide bitsin.
Ay.
Tam on ikide bitsin tam.
altıda.
Tam on ikide bitsin.
Hayır. Yer koyan altıda.
Tam altıda. Tam altıda bitecek saat. Yani beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş dakika falan oluyor fazla.
Şu. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli dakika.
Ya yürü git ya.
elli dakika olsun lan.
Hayır. Şu anda kırk iki geçiyor.
Evet.
Saat tam on dokuzda bırakacağız. Tamam mı?
on dokuz. O zaman elli dakika olmuyor mu lan? He doğru doğru.
Başla.
yedi buçukta olsa.
Ya ben başlıyorum. Benim malzemelerim klasik bunda.
Ay bak ikimiz de mesela ben geç kalırsam saat yedi buçukta olsun.
Yani şunu bunu al. Ondan sonra bu laptopumla şöyle bir laptopun olmasını çok isterdim.
Bakın eleniyor. Bu arada arkadaşlar bakın eleniyor.
Evet. Ha, şu laptoptan olmasını çok isterdim.
Abi bu arada seni çekiyorum. Bakma.
Nasıl?
Normal. Çekiyorum.
Nasıl çekiyorsun lan?
Bak şöyle.
Nasıl? Öyle nasıl? Şu anda ismimi niye çekiyorsun?
Senin ismini çekiyorum yani. Çünkü sen bakarsın.
İyi çek. Bakma. Stone. Yerler değiştirmek var. Editör. Ee, tabelayı kırabilirsin.
Bakma lan.
Bu arada map'in indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. Ben de koyacağım.
Bakma lan.
Bakıyor mu sanki? Tabletini kaldır biraz.
Ee, abi e, şeyin linkini sana veririm.
Evet. Yani onun linkini açıklamanın altında açıklamada bulabilirsiniz. Şöyle bayağı büyük oldu benimki.
Bu, arka, bu arada arkadaşlar benim sponsorum, yeni sponsorum EmirHanAgA.
Tabii ki. Sponsor derken yani ihtiyaç
İhtiyaç.
sponsor oluyor Muhammed. Re Buran kanalına abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Reklam sponsorluk için Yandex hesabımdan Yandex e-mail adresinden atabilirsiniz.
Sende var mı Yandex e-mail hesabı?
Evet bende var.
Abi yedi buçukta bitse. Lütfen.
Heh.
Abi bak lütfen.
Hayır ya.
Bilgisayar yapacağım bak.
Benimki de zor. Elendin.
Hayır vallahi bak.
Elendin. Söyledin.
Vallahi bakmadım.
Söyledin, elendin. Yani direkt ben, ben kazandım.
Bilgisayar değil ki. Yalan söyledim. Vallahi yalan söyledim.
Bilgisayar yapmayacağım. Abi şarj etmiyor mu?
Evet bilgisayar yapmayacağım.
Şarj etmiyor.
Ediyor mu?
Ediyor. Videoyu kapatma durumunda kalabilirim arkadaşlar. Çünkü şarj etmiyormuş. Zor ediyor.
Tablet zorlanıyor şarj etmekte. Abi ve uyu.
Uyuma, biraz daha bekle.
Piş, piş, piş. Uyu lan.
Bekle biraz daha.
Neyse ya uy- istiyorsan uyumayak. Boşuna zaman.
Boşuna zaman kayboluyor.
Ama izleyiciler mesela görmez.
Oyunun sesini
Yani gece falan yani.
Brightness'ı fullledim mi?
Bakayım. Aynen.
Arkadaşlar bu arada mouse alacağım. Bana mouse'unu verirseniz videonun altında çok mutlu olmuş olurum.
Ama bilgisayardan.
P C'den ama P C'den diyorum yani.
Ha? Nasıl yani?
P C, P C, bilgisayar.
Evet, bilgisayara mı asılacağım? Gerizekalı tablete mi asılayım?
Hayır, hayır.
Aa, benim gerizekalı dedim.
Küfür etme kanalda. Gerizekalı sensin. Bak ben de sana dedim kanalda. Değil mi?
De bir şey olmaz.
Küfür etmek yok, yoksa videoyu kapatırım.
Yat ya da yat. Gel ortada birleşik. Boş ver. Tam, tam geliyordum, sen oraya vazgeçtim var ya.
Yok ya. Yalan.
Vallahi.
Uyu.
Uyudum. Uyudum diyorum. Oyunun sesini kıs biraz. Bu arada arkadaşlar root yapamadığım için Mobizen'le çekiyorum.
Ben roadluyum. Road da çok güzel. İşe yarıyor. Road'da hileler falan da var arkadaşlar yani.
Nasıl lan?
Road'da hile. Mesela Clash of Clans hilesi falan.
Root'ta.
Evet.
Ne alakalı?
Var öyle bir şeyler.
Sen yaptın mı?
Yok ama belki yaparım. De arkadaşlar road yapmayı elli abonede göstereceğim. Bunu da söyleyeyim.
Öyle. Aa, benim.
Bilginiz olsun. Abim de izler öğrenir zaten. Ben onu yapmaya çalıştım, olmadı.
Benim tabletimde bir bokluk var.
Aynen. Format attırsam belki geçer ya.
Oo, vallahi görmedim. Yükseldim ama görmedim.
Yalancı pislik.
Vallahi.
Senin şu anda bak beni görüyorum.
Ben seni göremiyorum ki. Takılma tamam. Görmüyorum. İzleyiciler de görür yani.
Oyunun kasıyor mu bu arada?
Yok fazla kasma. Oyun sesi.
Abi sen bir havayı göstersen tabletine bakacağım. Kasıyor muymuş diye.
Benim oyun sesi açık değil mi?
Havayı göster bak şöyle.
Bir saniye. Tamam tamam. Ses nerede?
Bakıyorum. Havayı havayı. Ha tamam, havayı gördüm.
Bir saniye. Hayır şey ses nerede?
Aslında havayı görmedim de bir şey görmedim ya.
Ses nerede?
Ses. Hemen şurada lan.
Ha tamam. Çok fazla açtım.
Oha.
Şunu şöyle. Tamam.
Oha lan, senin sesin fazlası benim sesim fazla. Birazcık daha indir.
Azalt.
Ya bence sesleri kapatak, sonra sesimiz duyulmuyor.
Aynen.
Sesi kapat.
Bundan duyulur bence. Aa, benimki bayağı uzun.
E, bu arada arkadaşlar bundan sonra videolar biraz zor gelebilir yani. Üşeniyorum video çekmeye maalesef.
Çünkü bilgisayarda.
Bilgisayardan video çıkartmak da zor oluyor.
Şurasına Google yaz.
Ya şimdi ben demin olan şeyi anlatayım. Demin şey olmuştu mesela. Demin biz Burak'la YouTube'da takılıyorduk. Runic Game izliyorduk. Bir videosuna girdik. Yeni yüklemiş kırk sekiz dakika önce. iki yüz yirmi.
Ve Google'da arkadaşlar.
Bug oldu değil. Allah. Bug değil de şey. Biz her videoyu Burak öyle bir şey buldu. Videoyu açtı kapadı. Like sayısına baktı. Her açıp kapattığında bir like fazla olurdu video.
<gasps> Ya da yirmi otuz like.
<laughs> Mesela biz bin yüz altmış dokuz iken açtık. Videoyu kapattık, bin yüz yetmiş oldu. bin yüz yetmiş öyle arttı bayağı bir bin sekiz yüzde bıraktık yapmayı.
Abi bu arada senin ee, he tamam. Senin bilgisayarda hiç galeri diye bir şey var mıdır?
Nasıl yani?
Galeri.
Var.
Tamam.
Ne oldu ki?
Şu an çok güzel şeyler yapıyorum. Bakma, eğlenirsin.
Bak.
Ee, bir de şuraya oyunlar yazayım bir. Oyun.
Burak anladım ben seni.
Hayır. Bir de şuraya ne yazayım?
Oha ya, ben daha burasını dolduracağım.
Sen bana bir şey söyler misin abi yani? Bilgisayarda olan bir şey.
Şu an eni geçiyor, on dakikamız kaldı. Ben on dakikaya bitiremem.
Bakayım beş, on, on beş, yirmi, yirmi, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş dakika.
Pardon kırk beşti. Değil lan.
Kaç dakika lan?
Arkadaşlar bu arada map ortanca map'tir. Biz küçüğünü indirmedik.
Ben şu anda bilgisayarıma Mobizen diye bir uygulama indirdim. Arkadaşlar. Tamam bunu şöyle.
Ve Burak kanalın hızlı ilerliyor, nasılsın?
Çok sevinçliyim. Kanalım hızlı ilerliyor. on sekiz abone olmuşuz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Biz de yüz elli olduk. Hepinize teşekkürler.
Bakma! Bakarsın da sen.
Sana mı bakıyorum? Sana mı bakıyorum?
Eğlenirsin, eğlenirsin. Vallahi ha, eğlenirsin.
Vallahi bir şey görmedim.
Lan, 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 lan.
Obsidiyonu kırdım ama görmedim. Wool'u koymuştum. Wool'u kıracağım diye. Dur lan. Koydum.
Sen bakıyorsun.
Videoda görürsün.
Sen atacak mısın ki? Kesin atmazsın.
Açayım ya.
Yani güzel seyir arkadaşlar. Yani seyreden fazlası için like atmayı unutmayın. Lütfen ondan
Biliyorsunuz ki like atarsanız videolarda da hızlı gelecek falan diyecekti.
daha da yavaş gelecek.
Ghost Game lafını çalıyor işte.
<laughs> Geç alması gerizekalı.
Biliyorsunuz ki like atarsanız videolar daha hızlı geliyor falan.
Sussana sen bunu. Arkaya müzik koyacağım bu arada. Copyright yemeyeceğim bir müzik varsa önerebilirsiniz arkadaşlar.
Benim var.
Şöyle.
Ee, hani İsmet Regi'nin. Ya ben sana gösteririm ya.
on tane bende var.
Hayır hayır İsmet Regi değil.
Benim copyright yemeyeceğim on tane şarkı var da onlar bilgisayarda kaldı ya.
Abim bilgisayarla oynuyor her zaman arkadaşlar.
Aa, bana baktın değil mi İbne?
Sen bana baktın. Vallahi adam bana baktı. Bana baktı. Eğlendim. D G.
Videoda görürsün bak, baktım mı?
Bakarsan ta ben senin.
Ben de senin. Tövbe tövbe, niye bakayım ki ben onunkine? Arkadaşlar harbiden bakmadım, bir hareket et.
Tamam çökmüş arkadaşlar.
Burak son yedi dakikamış.
Ben tut. <laughs>
Ne?
Bakma bakma.
Dandik bir şey yapmışsındır kesin.
Şşt, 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 şşt. Kırayım mı? Şşt.
Götün yiyorsa kadar. Ne?
Aa! <laughs>
Boş yer gözüküyor. Sen görürsün.
Camlarla bir şey yapmışsın ama. <laughs> Tamam. <laughs> İkimiz de eğlendik.
Hayır mi? Devam. Devam tamam. Noob. Hadi.
Sen camlı şeyler yapmışsın da.
Aa, hep görüyorsun orada.
Hayır vallahi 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 vallahi.
Bir dahakine senin ağzını burnunu.
Vallahi. Görmedim. Yalan söylüyor işte arkadaşlar.
Gelmedim, canlı baktım.
Yalan söylüyor arkadaşlar. Bakma.
Lan yükseliyorum gerizekalı. Siktir.
Murtaza. <laughs> Hay be.
Var arkadaşlar, ikimiz de default pack'te oynuyoruz. Çünkü yani bir pack'te oynasak biri benim pack'imde mesela yünler çok güzel gözüküyor ama Burak'ınkinde default.
Ondan teşviksiz oynuyoruz bir de. Ve Shadows mod olabilir yakında.
Kısa yol muydu lan?
He?
Hani bilgisayarda şey var ya, kısa yol muydu? Dosya açınca. Dosyalarım. Sen şu anda bakıyorsun bana.
Burası seni sikeyim ben.
Videoyu kapatıyorum.
Hadi bay.
Küfür etme.
O zaman konuşup durma, bakmıyorum.
Arkadaşlar yemin ettim abim küfür. Küfür bas. Dosyalarım.
Yani yat istersen.
Bir, bir saniye.
Yatağa koy yat.
Bu arada kaç dakika olmuş abi?
Benim on dört, on dört, on beş dakika oldu yani.
Ah, bir saniye annem gelmeyin, video çekiyoruz.
Anan biliyorum ya.
Pardon arkadaşlar.
Babaannen çıktı anne.
Gitsin şey.
Muhammed, Burak, Emirhan. Şimdi baban gelir, baban da sinirlendiriyor. Kalk git. Kalk.
Aman.
Neyse arkadaşlar bir video durduruyorum. Anneanne bir git ya. Ya gitsem mi ne fark edecek sanki.
Devam ediyoruz.
Sen nasıl birleştiriyorsun?
Fail oldu. Bitireyim.
Çalışmıyor zaten.
Abi bitti mi? Ne, ne kadar kaldı?
Ben daha için dolduruyorum.
Hı?
İçini dolduruyorum.
Ya öf ya. Ben düşünüyorum ki nasıl şey yapacağım. Neyse. Ben, ben belki buna müzik ekleyebilirim yani. Bütün yani konuşmamı duymayabilirsiniz yani, öyle diyeyim. Bakıyorsun. Bir kere küfür ettim, başka etmeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Sinirlendim. Şşt.
Bu arkadaşlar onu renkli yazmadığı için renkli yazınca çok sinirleniyor.
Çok hem çok. Emirhan'ı şaşı şaşı. Ne yazıyorsun lan?
Hiç bakın.
Bu arada
Tövbe dediğim tövbe tövbe.
arkadaşlar bu arada şey ne diyecektim ben? Heh. Ekranda çıkan butona tıklayarak bu videosunu izleyebilirsiniz.
Kesin çıkmayacak.
Yani çıkacak da e,
Tıklayamazsınız yani.
çıkar yap, ben yaparım da biraz zor işi. Hiç zor değil aslında çok. Eh bitti.
Bitti mi?
Hayır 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 bitmedi. Şey bitti tek. Hangi renk ne vardı lan onda?
Windows Live. Windows.
Sultana gerizekalı elendi.
Hayır.
Vallahi elerim direkt.
Hayır.
Elerim.
Hayırdır lan?
Böyle bir hakkım var, elerim.
Windows Live nokta com. Şunu da yaptım ben. Benimki bitti. Diamond kılıçla gezerken. Bam bam bam. Şşt, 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 şşt. Sen ne yapıyorsun?
Burak yürü git.
Seni görmeyeyim mi? Beni görüyor musun? Hı?
Görüyorum.
Bım bım bım. Kaç dakika olmuş bu arada?
Arkadaşlar son bir dakika.
Bakayım. Aha.
Aha, this my shit.
Ah, ah, ah. Tam da görecektim var ya ama vallahi görmedim.
Sen var ya şuranın öpeyim.
Aa, bakma, bakma.
Vallahi gözükmüyor.
Şşt.
Görmedim.
Katniss atayım mı?
Görmedim seninki. Seninkini görmedim diyor.
Benim oltam var. Hayırdır?
Hmm.
Şurası da su yeri olsa.
Hangi renk olabilir ki?
Aha son gerçekten bir dakika, yarım dakika.
Kesin Burak kazanır.
Yok ya, benimki de o kadar güzel değil ki. Benimki aslında çöp oldu.
Güzelini istiyorum.
Oo tamamdır. Abi desteğin için çok sağ ol. Neredeydi? Tamam. Şimdi.
Her türlü Burak kazanır.
Çünkü ben proyum. Şimdi ben G G yazıyorum.
Neyse arkadaşlar. Benimki de bitti sayılır artık.
Benimki süper oldu.
Kesin.
<laughs> Neredesin lan? Hilekar. Ha, tamam sen oradaymışsın. Ben de bir an korktum bak bak diye.
Ee, Run, run, run,
Abo! Her yer su bastı.
Neyse arkadaşlar, videoyu durduruyorum.
Devam ediyoruz. Hemen bir ekmek aldım geldim. <laughs> Nasıl olmuş?
Resimler, dosyalarım, videolarım. Böyle bir şey yapmış. Buranınki de güzel, bu yandaki ne?
Şu su. Adam su içer.
Adam yapacak ne güzel.
Seninkine bakıyoruz.
Şimdi benimkine geçiyoruz.
Hidegui'den. Benim en son gördüğümde sarı şeyler vardı. Ve <laughs> ben kazandım.
Neyse arkadaşlar, yorumlarda belirtin bunu kim kazandığını. Şöyle tam ekrandan büyük uzun olarak bir daha göstereyim.
Bam bam badadadam. Bam bam badadadam.
Sanki çok güzel olmuş sanki bu.
Ne?
Şöyle gördüğünüz gibi buranki orada camlar var. Böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. E, yorumlarda belirtebilirsiniz kimin kazandığını.
Evet arkadaşlar, bundan sonra da belki hemen hem de hemen Soy Games gelebilir. Değil mi?
Evet.
Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın ve bay bay.